Kooperatifimiz bin dokuz yüz yetmiş üç yılında kurulmuş. Tarımsal amaçlı bir kooperatifimizdir. Orman işleriyle ve tarımla uğraşmaktayız. Üye sayımız üç yüz otuz. Bunun yirmi sekiz tanesi kadın, diğerlerimiz erkek. Amacımız önce beldemizdeki çiftçilerimize daha iyi makine imkanı kurmak ve bu araçları en iyi şekilde devletimizin, milletimize, tarımımıza katkı sağlaması için. O yüzden biz T K D K programlarını tercih ettik ve sağ olsunlar kendileri de bizlere çok yardımcı oldular. Projede devletimiz ve T K D K yüzde yetmiş hibe sağladı. Bu küçümsenecek bir rakam değil. on sekiz milyon üzerinde olan projemizin on üç milyona yakını takriben devletimiz ve T K D K tarafından bizlere ödendi. Şu anda, e, toplamda dört bin beş yüz elli beş dönüm arazi ortaklarımız tarafından işlenmekte, ekilmekte. Daha iyi makinelerle daha iyi verim alınacak. bin tonsa iki bin tona çıkacak. Çünkü araç gerecimiz var. Daha üretim artacak. Daha kolay çalışma imkanı sağlanacak insanlarımıza. Böylece hem biz kazanacağız hem ülkemiz kazanacak.